Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bol limon soslu, pasta görünümlü bu nefis kekimizi hazırlıyoruz. Hemen tarife geçiyorum. İyi seyirler. Karıştırma kabımın içerisine dört adet yumurtamı aldım. Üzerine bir su bardağı toz şekeri ekleyip mikserimle güzelce çırpıyorum. Bu kıvama gelene kadar çırptım. Daha sonra içerisine yarım su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, yarım limonun suyunu, bir tüm limon kabuğunun rendesini ekledim. Bir çay kaşığı zerdeçal ekliyorum. Bunu renk vermek amaçlı ekledim. Kekimizin hiçbir şekilde tadında değişiklik yapmıyor. Sadece renk için kullandım. Bir paket hamur kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin, bir su bardağı unumu ilk etapta böyle eledim. Daha sonra karıştırıyorum. Toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Ben böyle hepsini birden boca etmiyorum. Bardak bardak ekliyorum. İkinci bardağımı da eledim. Karıştırdım. Yarım bardak unumu da ekleyeceğim. Karıştırdım. Kıvamı da çok güzel oldu. Ama yumurtanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre un ekleme miktarınız değişebilir. Kalıbımı katı yağ ile yağladım. Kek hamurumu içerisine boca ettim ve önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derecelik fırında tam otuz altı dakika pişirdim. Kekimi soğuduktan sonra üzerine servis edeceğim tabağımı ters çevirdim ve kekimi tabağımın içine çıkardım. Kekimizin orta kısmı için bir sos hazırlıyoruz. Tavamın içerisine bir çay bardağı limon suyumu aldım ben ama çok aşırı limonlu sevmiyorsanız yarım çay bardağı limon suyu yeterlidir. İçerisine bir su bardağı su, üç yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı nişasta, bir çay kaşığı zerdeçal ekledim ve sürekli karıştırarak koyulaşıncaya kadar pişirdim. Pişirmiş olduğum sosumu kekimin orta kısmına ilave ettim. Sosumuz soğuduktan sonra çekilmiş Antep fıstığı ile böyle kekimin kenarlarını süslüyorum. Limonumuz olmazsa olmaz. Limon dilimleriyle süsledim. Evet, kekimiz oldu. Şimdi bir de iç kısmını görelim. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.